Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar, mutlu günler. Ee, bugün konumuz, konu başlığımız artık Jandarma Genel Komutanlığı'nın yapmış olduğu iki bin yirmi iki yılı sözleşmeli uzman erbaş ön başvuru sonucundan sonra sizlere verilen e, tarihler aralığında e, para yatırmanız gerekiyordu. Halk Bankası'na yatırıp makbuz almanız gerekiyordu. on dokuz Ekim'le yirmi beş Ekim arası bu tarihler arasında bu parayı yatır, yatırmadı, yatırmayanlar maalesef e, çok üzülmüşlerdi. Bizler de artık dedik hani hak vermezler falan ama bu rakam bin küsür olduğunu da dile getirdik arkadaşlar. O gün o videoyu çektiğimizde e, ve bugün e, artık son iki gün kaldı. Jandarma Genel Komutanlığı e, para yatırmayı unutan kardeşlerimize ikinci bir şans tanıdı arkadaşlar. beş Kasım'la on Kasım arası e, ön başvurusu onaylanan adaylar arkadaşlar Halk Bankası'na e, elli lira ücret yatıracak ve bu makbuzu alıp e, yazı, hazırlaması gereken evrakların içine koyup e, Ankara'ya gidecekler. Şimdi arkadaşlar birçok adaylar e, bu konu üzerine bayağı bir soru sormuşlar. Şimdi bir ikinci grup olayı oldu mu olmadı mı tam bunu bilmiyoruz ama e, bir ara bir puan düşme olasılığı oldu. Çağrılmayan bir takım adaylar çağrıldı. E, biz de bunu fark ettik. Zaten o an hemen böyle bir videoyu çektik arkadaşlarımıza bilgilendirdik. Bazı arkadaşlarımız e, Allah razı olsun abi bilmiyorduk gördük. Ben ilk baktım çağrılmamıştım. Şimdi baktım çağrıldım dedi. Bizler de gerçekten çok mutlu olduk. Şimdi arkadaşlar e, ne olur ne olmaz herkes e, nasibini ekmeğini yer. Onun için sizler bir bakın. E, jandarma Pertem'e girin. Ön başvurusu onaylanan onaylanmayan adaylar tekrardan bir baksınlar, bir teyit etsinler. O, onaylanan adaylardan yani sıkıntı yok. Ön başvurusu ilk baktıklarında ön başvurusu onaylanmayan adaylar bir kez daha e, jandarma Pertem üzerinden sorgulasınlar arkadaşlar. Belki bir ihtimal bir kardeşimiz görmezden gelir, üstüne düşmez, çağrılmıştır ama e, para yatırmayı unuttuğu için de bu hak tanımaz, bu kar, bu hak tanınmaz e, Jandarma Genel Komutanlığı tarafından. E, şu anda iki gün var arkadaşlar. Bugün ayın sekizi. iki gün sonra Jandarma Genel Komutanlığı artık ön başvurusu onaylan, onaylanan adaylardan e, makbuz isteyecek. Yatırmayan kardeşlerimiz varsa elini çabuk tutsunlar. Hani son güne bırakmasınlar. Bir aksilik çıkar, çok üzülürsünüz. Çünkü bu fırsat kimsenin e, eline gelmez arkadaşlar. Onun için e, bir kez bakın jandarma Pertem üzerinden bir bakın arkadaşlar, bir sorgulayın. Belki çağrılmışsınızdır. Haberiniz yoktur arkadaşlar. Onun için bir teyit etmekten zarar gelmez. Evet, iki gün kaldı. Bugün ayın sekizi, sekiz Kasım. beş Kasım'la on Kasım arası Jandarma Genel Komutanlığı'nın yapmış olduğu iki bin yirmi iki yılı sözleşmeli uzman erbaş E, ön başvurusu onaylanan adaylar Halk Bankası'na gidip elli lira ücret yatıracak ve bu makbuzu hazırlaması gereken evrakların içine koyup çağrılmayı bekleyecek arkadaşlar. Herkes bu gibi tedbirleri almaya başladı. Umarım bir, bir dahakine aksilik yaşanmaz arkadaşlar. Bu şansı bir kere verdi Jandarma Genel Komutanlığı. Her zaman da vermez arkadaşlar. Vermesinin sebebi binlerce aday unuttuğu için böyle bir herkese bir müjde verdi. Böyle bir şans tanıdı arkadaşlar. Umarım böyle bir şansı değerlendirmişsinizdir arkadaşlar. Ee, artık mülakatlar ise e, bu ayın ortasında açıklanacak. Büyük ihtimalle Aralık aylarında artık mülakatlar başlayacak. Her adayın mülakatları ise arkadaşlar iki gün sürecek. Adayın ilk günü, adayın ilk gün karşılaşacağı e, mülakatlar öz, ön sağlık arkadaşlar. Mülakat değil ama ön sağlık. Birinci gün ön sağlıkla karşılaşacak ve spor mülakatıyla, yani fiziki yeterlilik testiyle karşılaşacak arkadaşlar. İkinci gün ise sözlü mülakatına davet edilecek. O zaman da artık fiziki yeterlilik testinden aldığınız puanlarla sözlü mülakatındaki aldığınız puanlar toplanacak. Asil olup olmadığınız ortaya çıkacak ve yedek olup olmadığınız ortaya çıkacak. Tabii ki bunları siz karar vermeyeceksiniz. Bunları hemen öğrenmeyeceksiniz arkadaşlar. Belirli bir süre zarfında e, Jandarma Genel Komutanlığı mülakattan sonra ön başvurusunu açıklayacak arkadaşlar. Bu da tahminen iki bin yirmi iki yılında e, açıklanır. Ön başvuru dediğimiz arkadaşlar, pardon, mülakattan sonra artık e, elemeler bitecek. Elemeler bittikten sonra artık aday e, asil mi yedek mi o zaman belli olacak. Adayın kendi e, puan limiti, kendi performansı hepsini Jandarma Pertem üzerinden sorgulanacak arkadaşlar. Bu gibi e, hareketler meydana gelecek. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.